Selamın Aleyküm arkadaşlar. Bir iki haftadır köyde değildim. Bakın tam da kedileri size göstereyim diyecektim. Sesimi duyar duymaz zaten. <laughs> Şunlara bak. Gel gel gel. Pis, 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 Zeytin. Oğlum. Şunlara bakın şunlara. Allah'ım. Bakın bu kediyi arkadaşlar. Dallas. Nereye çıkmış? Manyak Dallas. Şu neredeydi göstereyim. Ha, şu beyaz kediyi arkadaşlar Bolu'dan getirdim. Bolu'daki bizim evin kapısına gelmiş. Ah oğlum benim. Orada apartmanın içine girmiş. Sığınmıştı hayvan. Aldık getirdik. Bunlar da diğer küçük bebekler. Şu anda toplam on tane kedi var arkadaşlar. Hepsi burada mı şu an bilmiyorum ama. Hepsi yok tabi. Gördüğünüz gibi hepsi birbiriyle arkadaş olmuş. Neyse bunlar takılsın. Şimdi bizim köpeklerin, yaramazların yanına bir gitme vakti. Ve bizim yaramazlar Dallas. Oğlum. Oğlum. Bozo aradan kaçtı. Bozo gel oğlum. Yaramaz Dallas. Tamam Dallas tamam, ben de seni çok özledim. Oğlum benim, ne yapıyorsun bakayım? He? Yaramaz. Atla. Aferin oğlum, aferin oğluma. İki haftadır görüşmedik arkadaşlar Dallas'la. Şu an ilk buluşmamız. Yalıyor beni, görüyorsunuz. Alaş da orada. Tam biraz bir oynadık. Yaramaz çocuk. Alaş, ne yapıyorsun oğlum? Ya bir dur be Dallas, bir dur be. Rahat vermiyor ki. Aferin kızım. Coştular. Şimdi biraz enerjilerini atsınlar ama. Dur oğlum. Şşt, çekil. Ya Dallas. Manyak ya.
Haydi bakayım, haydi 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 hadi. Şunlara bak. Evet, gördüğünüz gibi hayvanlar özgürlüğüne kavuştu. Şöyle ışık biraz ha, görüyorsunuz. Alaş'la Dallas orada da Allah şey Alaş kaçıyormuş maalesef ama inşallah kaçmaz. Bostandan geriye kalanlar. Artık Aralık bitecek neredeyse arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? on beşi mi oldu? Ne? Tam bilmiyorum da. Her neyse. Ama gerçekten hala bir sonbahar havası var. Bu da hayra alamet mi değil mi bilmiyoruz. Hayırlısı diyelim Allah. Görüyorsunuz köyler gerçekten güzel. Köpekler de rahatında takılıyor. Ama inekler damda. Belki de çıkartırız ama. Onları da çıkartırsak hayvanları da çekmek isterim. Deli nereye gidiyorsun? Öyle işte, Bolu'da olduğum için bir iki haftadır gelemiyordum. Ben de sizle beraber ilk kamerayı açtığımda zaten çıktım dışarıya. Kedileri gördük beraber. Köpekleri de şimdi ufaktan bir çektim. Alaş yine kaçacak muhtemelen ama yapacak bir şey yok. Öyle en azından bir günlüğüne de olsa şöyle bir çekim yapayım dedim. Haydi hadi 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 dışarı. Hadi kızım. Allah demin çıkmamıştı ama kaşı göz arasında kaçtım yine ya. Ha buradaymış. Alaş'a bak, çıkmak için uğraşıyor. Oğlum nereye gideceksin sen? Dallas çıkmasın da. O biraz saftirik. Evet, ev yapımı. Ev yapımı ne ya? <laughs> El yapımı ev. Bayağı bitmiş ya. Evet, görüyorsunuz etraf cam. üç yüz altmış derece. Kışın burada çayını demleyeceksin. Kar yağarken. Kız. Zille. Oğlum benim akıllı oğlum. Ha, o da içeride kaldı, boza çıkamıyor. Şunu da geçeyim bari. Alaş dışarıya kaçmanın derdinde olduğu için şu an üzgün arkadaşlar. <laughs> Allah oyun peşinde. Herkesin ayrı bir derdi var. <laughs> Güzel oğlum benim. Aferin sana. Aferin yaramaz çocuk. Şu bozayı da geçireyim. <laughs> Dallas ya sen de çok şımarıksın ha. Bak koyunlar gördü ya hemen gelecek. <laughs> Bak Dallas'a bak.
Manyak. Oğlum bırak bırak. Neyse arkadaşlar şu bozoyu geçireyim. Demin dışarıya kaçmıştı o. İlk köpeklerin yanına ben giderken <laughs> artık iyice uyanık olmuşlar. Eskiden saflardı ama şimdi beni atlattılar vallahi. Bozo da buraya geçsin. Benim de motor vardı orada. Çalıştırabilirsem motoru çalıştırıp bir iki tur atmak istiyorum. Bozo ne iş var oğlum orada? Gel. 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 Neyse orada geçsinler. Ki ben de o arada rahatça motorumu çıkartabileyim. Motoru da görüyorsunuz zaten. Burada duruyor arkadaşlar. Şimdi ya Allah bismillah deyip inşallah çalışır da şöyle bir iki tur atarım. Video çekelim. Şimdilik kapatıyorum, tekrardan görüşürüz. Alaş kaçtı arkadaşlar. Ekmek yiyor şu anda da. Ve motor çalıştı arkadaşlar, çok şükür. Bir tur atayım dedim. Şu an biraz ısınsın, kendine gelsin istedim. Hem de bayırda durdum ki arkadaşlar, akü almadığı zaman vurdurarak çalıştırma şansım olsun diye. Burası zaten bizim aşağı köye. Oradan da bizim eve giden yol. Burası da karavanımızın olduğu yer. Zaten izleyen üç beş sıkı takipçim var, onlar bilir. Burada balya işleri, üçer duvar işleri yapmıştım. Drone'la da çekmiştim. Hemen şurada da karavanımız var. Evet arkadaşlar, turumuzu attık geldik. Alaş da buralardaymış zaten. Fatma yengeye uğramıştım. Demin köpekleri çektim ya o ev. Onu da sığırlara bak benim diyordu. Dünden beri gelmemişler. Onları da burada gördüm. Bizimkiler de şurada görünüyor. Orada geziyorlar. Babam çıkartmış. Şimdilik öyle arkadaşlar. Şimdi öğleye doğru geliyor saat zaten. Eve gidip yeme içme fasılları olur. Alaş da boş boş geziyor buralarda. Akıllı oğlum. Şimdilik durumlar bu. Yaramaz çocuklar. Bunlar da dışarıya çıkmaya çalışıyor. <laughs> Siz büyüyünce artık. Evet, öğle ezanı vakti. Bizim kızlar da çıkmış gelmiş buraya. Karanfil. Kızım. Aziz Allah. Papatya'ya da bir selam verelim. Bugün görüşemedik çünkü. Kızım burayı kara yapmışsın yine. Ezanı dinliyorlar. Bunu da bir çekeyim dedim, çok kısa. Şimdi ben de eve gideceğim arkadaşlar. Bahar da şuralarda dama girmeye çalışıyor. Biz de öyle yemeğimizi falan o işleri hallederiz. Sonra tekrar görüşürüz inşallah. Evet, Bahar geldi kapıya kadar. Şimdi dadaklarını yiyecek. Gel kızım gel.
Lan elimi yedin, elimi hayvan. <laughs> Neyse orada yesin. Biz yemeği yerken ona da vermiş olduk. Evet arkadaşlar. İki haftadır yoktum falan filan. Sabah zaten anlatmıştım. Şimdi içeride değişik bir manzarayla karşılaşacaksınız izleyenler için. Yonca kızımız. Tek kaldı kızımız çünkü. Kızım benim. Ha, bu kim? Ayağımın altında dolanıyor. Zeytin. Oğlum benim. Aferin sana be. Evet arkadaşlar, Cumalimiz, paşamız, cesurumuz ve kahvemiz maalesef onlar da bitti. Öyle işte yani, bu kadar. Daha da çok şey söylemeye gerek yok. Şu anda bir tek Yonca kızımız kaldı. Bahar, Karanfil ve Papatya'nın yerleri de burası. Onlar var. Bu da burada tek kaldı. Canı da sıkılıyor kızımın. Zaten burada da tekti gerçi o. Öbür erkekler gitti. Hemen bir komşu köye gitti ama çok uzak değil. Tanıdık birisi Allah'tan ki yani arada ziyaretine gitme şansımız var. Daha yeni gittiler. O anda ben burada olmadığım için çekemedim ama şimdi bunu da size göstermek istedim. Zeytin de gördüğünüz gibi peşimde dolanıyor. Şimdi ben bu Yonca kızımızın, nami diğer perşembelimizin bakımlarını yapacağım. Yani otunu, suyunu, yemini. Sonra akşam için buraları babam zaten hazırlamış. Yemlerini falan koymuş. Bahar'ı demin çekmiştim zaten, öğleden önceydi. Şu an saat üç falan. Onlar gezmeye gitmişti Baharlar. Köyün ilerisine doğru. Onlar da zaten bir iki saate sürmez gelir. Şimdilik öyle arkadaşlar. Bunu da bir göstereyim, söyleyeyim dedim. Maalesef dört oğlumuz da gitti. Dam iyice boşaldı. Artık nasip kısmet diyelim. Yonca'nın selamı var. İneklere bakmaya geleyim dedim arkadaşlar. Damdan beri beni takip ediyor Zeytin'de. Neyse ki inekler de hemen şurada zaten. Fatma yengeninkiler de orada. Bizim papatya, Bahar, Karanfil de orada. Şu aşağıda da hemen Fatma yengenin diğer sığırları var. Gördüğünüz gibi Zeytin de peşimden çıktı geldi. Sığırlar da burada olduğuna göre şimdilik rutin takılmaya devam ederiz. Zaten onlar gelirler kendileri. Ben de eve doğru gideceğim tekrardan. Evet, peynir de geldi bu arada. Şunlarla iki dakika vakit geçireyim dedim ben de. Evet arkadaşlar, dayımın yanına uğramıştım bir.
Bu arada keçileri de çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi maşallahları var. Kendi kendilerine takılıyorlar burada. Burası da bizim bağlı olduğumuz Hayranlar Köyü. Asıl Hayranlar burası. Bizimki Yunuslar Mahallesi diye geçiyor bu arada. Ama konumda çıkmadığı için hep hayranları işaretliyorum. Öyle biliyorlar çünkü. Burası da annemin de baba evi oluyor. Eskiden buradaydı. Tahta bir ev vardı. Çok güzeldi. O yıkılınca buraya yapıldı. Dayım şu an burada yaşıyor. Zaten videoyu izleyenler bilir. Karşıda mükemmel bir çal manzarası. E bu da benim motorum. Dayıma uğradım. Şimdi dönüyorum. Evet, bizim uyanık Alaş'ın yeri burası arkadaşlar. Gece burada yatıyor. Diğerleri çıkamıyor buraya. Görüyorsunuz. O da rahat ediyor tabi. Şunlara bak. Tam şer bunlar. Dallas biraz zorlasa çıkacak ama. Öyle işte. Alaş da burada takılıyor. Evet arkadaşlar. İnekler gelmiş. Ben sağda solda takıldım gördünüz. Bu arada motorla iki tur atayım demiştim tabi. Şuraya bir iki günlüğüne gelmiştim çünkü. Bu arada hem video çekeyim dedim. Demin zaten bahsetmiştim. Danalarımız gitmişti. Kalanlar da burada. Bahar kızımız. Bahar, bugün seninle pek görüşemedik kızım. Onlar da hiç sabahtan beri gezmemişler gibi. İştahla ot yığınlarını yiyorlar gördüğünüz gibi. Yonca kızımız da burada <laughs> ablalarıyla. Artık baş başa kaldı. Yapacak bir şey yok. Birazdan zeytinle peynir de gelir. Geceleri damda yatıyorlar genelde. Sabahları da on kedi birden gelip burada sütünü içiyor. Onu çekemedim maalesef ama inşallah ilerleyen zamanlarda o anları da göstermek isterim. Kızım benim, afiyet olsun. Papatya. Papatya bakışlara bak. Pek boğazlı işi yok onun. Bahar ama çok boğazlı sever. Öyle arkadaşlar, bugün kısa da olsa bir şeyler çekmek istedim. Çünkü bir iki haftadır falan yoktum. Hem köpekleri, kedileri, inekleri, koyunları da çektik. Yine elimden geldiğince bir şeyler gösterdim. E tabi arada başka işler de oluyor, onlar da gidiyoruz. Neyse, daha fazla da uzatmayayım. Bu da böyle bir video oldu. Artık Aralık ayındayız. Aralık çıkacak neredeyse bugün. Ayın on beşi miydi ya? Bir bakayım bir daha. Aralık ayı çıkacak neredeyse ama hala havalar, sabahta bahsetmiştim. Bahar havası var. Şuradan dışarısı görünüyor. Ocağa az kaldı şurada, neredeyse iki bin yirmi ikiye gireceğiz. Hayırlısıyla inşallah. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Kalan hayvanlar bunlar. Öyle yolumuza böyle devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar.